Diğer sorumla devam ediyorum. Çevre uzunluğu 7 metre olan bir karenin bir kenar uzunluğu kaç santimetredir? Evet, uzunluk ölçüleriyle özdeşleşmiş bir soru. Çevre uzunluğu 7 metre olan bir kare. Hemen bir karemi çiziyorum buraya. Çevre uzunluğu 7 metre olan bir karemiz var. Ve bu karenin bir kenar uzunluğunun kaç santimetre olduğunu soruyor. Bakın bizden istenen birim santimetre. 7 metreymiş çevre uzunluğu. Öncelikle ben bir çeviri yapmalıyım burada ki kolaylıkla karemizin bir kenarına ulaşalım. Şimdi 1 metre kaç santimetreydi? Eski konularımızdan hatırlayalım. 100 santimetreydi. 1 metre 100 santimetreydi. O zaman 7 metre kaç santimetredir? 700 santimetredir. O zaman benim karemin çevresi 700 santimetre. Evet, çevirmemi yaptıktan sonra karemin bir kenarını bulabilirim. Çevresi 700 santimetre ise karemin bir kenarı kaç santimetredir? Nasıl bulurum? 700'ü 4'e bölerim. Çünkü benim karemin 4 kenarı var. 7'de 4 bir kere var. 3, 0 aşağı indirdim. 30'da 4, 7 kere var. 28. Çıkartırım. Evet, 0 aşağı indirdim. 20'de 4, 5 kere var. Evet. Benim karemin bir kenarı 175 santimetredir çocuklar. Evet, kısaca tekrar edelim. Çevre uzunluğu 7 metre olan karenin bir kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Bakın uzunluk ölçme sorularında ne yapıyorduk? İstenilen değere bakıyorduk önce. Santimetre cinsinden istiyorsa ben önce metreyi santimetreye çevirmeliyim. Zaten çevirmeden bakın 7'yi 4'e bölebilmem mümkün olmuyor. Çevirme yapmalıyım ki ondan sonra karenin kenarına ulaşayım. O yüzden ne yaptım? 1 metre 100 santimetreydi. 7 metre 700 santimetre. Evet, çevresini 700 santimetre bulduktan sonra bir kenarını bulmak için 4'e bölerim. 175 santimetre olduğunu görürüm. Evet, hemen son soruma geçiyorum. Yine şekilli bir soru. Yukarıdaki karenin kenar uzunluğu 13 santim olduğuna göre boyalı kısmın çevresi kaç santimetredir? Bakın normalde burada bir dikdörtgen görüyorsunuz. Dikdörtgenin içine çizilmiş bir kare var burada. Bizim bu kareyi çıkarıp atmamız isteniyor. Çıkarıp attığımız zaman oluşan yeni şeklin çevresini soruyor. Bakın. Çevresi deyince ne gelecek aklımıza? Bakın şuraya 35 vermiş. Burayı 23 vermiş. Şurayı bulmam gerekiyor. Şurayı, şurayı ve burayı bulmam gerekiyor değil mi? İşte oraları bulmak için de ben bu kareyi kullanacağım. Yukarıdaki boyalı olan şeklin çevresini bulmak için önce karemden yararlanacağım. Hemen karemizin üzerine ölçülerini, kenar ölçülerini yerleştirelim. Bu karemizin bir kenarının uzunluğu 13 santimmiş. 13 santim, bakın kare olduğu için tüm kenarları 13 santim. Şimdi şuralar bizi ilgilendirmiyor. Ben bu şeklimin, boyalı şeklimin şu iki kenarını bulmuş oldum. Şimdi şurayı nasıl bulacağım? Bakın dikdörtgenimin şu kısa kenarı 23 ise şurası da 23'tür.
Orası 23 ise bakın şurası da 23'tür. Tamamı bu kenarın 23. Şimdi ben karemden dolayı şu parçayı biliyorum 13. O zaman ben 23'ten 13'ü çıkartırsam şu parçayı bulmaz mıyım? Evet, aynen bulurum. O zaman 23'ten 13'ü çıkartalım. Çıkartalım ve oradaki küçük parçayı bulalım. Evet, 10 santimetre. Şu gördüğünüz küçük parçayı da bulmuş oldum 10 santimetre olarak. Şurayı biliyorum, bakın 13 karemden dolayı 13 santim. Şurayı biliyorum 13. Bir de kaldı şurası bakın. Burayı da nereden faydalanacağım? Dikdörtgenimin uzun kenarından faydalanacağım. Bakın yukarıda 35 santim olarak vermiş. Dikdörtgenimin uzun kenarı 35 santimetre. Burası da 35 santimetre. Bakın buradan şu parçayı çıkartmam gerekiyor değil mi? Ben bu parçayı biliyorum. Kare şeklinden dolayı. Karemin ölçüsünü çünkü vermişti soruda. Kenar ölçüsünü. O zaman 35'ten 13'ü çıkartalım. Çıkartalım. 5'ten 3 çıktı 2. 3'ten 1 çıktı 2. O zaman benim dikdörtgenimdeki şu parçanın ölçüsü de 22 santimetredir. Bakın bu boyalı şekildeki tüm kenarların ölçüsünü ben buldum. 23 santim kısa kenardı. 35 santim dikdörtgenimin uzun kenarıydı. Şu parçayı 22 buldum. Zaten şu parçaları karemden dolayı 13'er santim olduğunu gördüm. Bir de şurada 10 santimetre var. Şimdi bunları hep beraber topluyoruz. 23 artı 35. Evet, bir tane 22 var. 13, 13 ve 10 santimetre. Bakın hepsini tek tek yazdım ve topluyorum. Topladıktan sonra toplayalım. 23, 35, 22, 13, 13 ve 10. Hepsini toplarsak 5, 3 daha 8, 9, 10, 2 daha 10, 3 daha 13, 3 daha 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 3, 2 daha 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 116 santimetre olduğunu gördük. Tekrar bakalım. 23, 35, 22, 13, 2 tane 13 var, 13 ve 10, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 5 daha 16, 16'nın 6'sı elde var 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 116 santimetre bu şeklimizin çevresi. Evet, toplama kısmı biraz uzun oldu ama bu şekilde yapılıyor. Benim şu parçayı çıkarmam için karemin ölçüsünü biliyor olmam lazım. Soruda zaten verilmiş. Bakın 13 santimetre. Karemin bir kenar ölçüsünü kullanarak şu parçaları buldum. Çevre hesaplamam için gerekli olan şu kısmı bulmuş oldum. 13, 13. Dikdörtgenimin kısa kenarı 23 santimetreydi. Kareden dolayı şu parçayı bildiğimden 23'ten 13'ü çıkardım 10 santimetre.
10 santimetre. Yine dikdörtgenimin uzun kenarı 35 santimetreydi. Yine şu kısmı bulmak için tamamı 35, 35'ten 13'ü çıkardım. 22 santimetre olarak şu kısmı buldum. Sonrasında zaten tek tek kenarları yazıp toplamak kalıyor. O da 116 santimetre eder çocuklar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.